Yeni gördün mü? 36 yılda yılda bir kuzu kuzlar. O kuzunun emdiği yedi bacası var, 14 ocağı.
Belediye Başkanımız Halil Akgül. Hoş geldiniz cümleden.
10 yıldan fazla süredir her yıl bugünlerde bu programı sunmak için aranızda bulunuyorum. Ve her defasında aynı güzellikleri, aynı coşkuyu ve aynı şekilde baharın getirdiği müjdeyle yarına ait umutların daha da artarak sürdüğü bir birlikteliği hep beraber burada sizlerle beraber yaşıyorum. Konuşmalarını yapmak üzere bu festivalin programına her katıldığımda, her geldiğimde kendilerine özellikle teşekkür edilen ve hiçbir yardımdan kendilerinin kaçmadığı söylenilen ve bunu da sizlerin canlı olarak müşahede ettiği, özellikle burada bulunan sevgili canlarımıza elinden gelen tüm yardımı yapma gayretinden geri durmayan Belediye Başkanımız Halil Akgül'ü alkışlarınızla arz ve davet ediyorum.
Kıymetli çocuklar, değerli katılımcılar, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Festivalimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Evet, 22 yıldır buradayız Allah'ın izniyle. Her programa geldik. İnşallah bundan sonra da gelmeye devam edeceğiz. Biz sizleri canlar Allah için seviyoruz. Sevdiğimiz için buradayız inşallah. Hep beraberiz. Bunda bir sıkıntımız yok. Hıdrellez demek, bahar demek, mutluluk demek, sevinç demek, güzellik demek. İşte hepsi burada var şu anda. Hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten muhtarım da bugüne kadar çok emek sarf etti. Azalar olsun, muhtarlarımız olsun. Gayret içindeler. Bizler de elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. 20 yıl, 2 yıl önce bu festivalleri başlatan değerli, değerli arkadaşlarımıza, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ahirete intikal edenler varsa rahmetle anıyorum. Bu gelenek 22 yıl önce başladı. Allah'ın izniyle yıllar boyu daha devam edecek. Çünkü canlar, burada çok güzel bir atmosfer var. Bakıyorum tüm insanlarımız bir araya geliyor. Bahar bugün, baharın müjdecisi Hıdrellez'de insanlarımız bir arada. Herkes birbirine sevgiyle bakıyor. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın inşallah. Rabbim hep böyle güzel günlerde beraber olmayı nasip etsin. Evet, sevgili muhtarım biliyorsun, cemevimiz, inşaatımız bitti. İnşaatımız hemen hemen çevre düzenlemesi kaldı. Çok az eksikleri var.
Oranın tahsisini geçmiş yıllarda zorluklar vardı. Muhtarım da biliyor. Belediye adına tahsis aldık. Tekrar derneğimize verdik. Yapımında da yardımcı olduk. Şimdi tapu meselesi var. Milli Emlak Daire Başkanımızla Genel Müdürümüze görüştük. İnşallah, evet, Tekin dedem de burada. Beraber takip ediyoruz. Onu da çözeceğiz inşallah. Kıymetli canlar, yine burada evet arsayla ilgili bir sıkışma var. Tabii bu sadece belediyenin işi değil. Bu yasayla olacak bir şey. Onun için değerli muhtarım diyor ki seçimden sonra Ankara'dayız. Muhtarım her zaman varım. Gece gündüz 24 saat emrindeyiz. İnşallah gideriz beraber. Yasayla olacak işi yasayla, belediye düşen görevi de belediye olarak biz her zaman yapmaya hazırız diyorum. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü biraz sonra eğlencemiz başlayacak. Tabii ki depremden dolayı üzgünüz. Ben orada vefat eden tüm kardeşlerime Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sağlık diliyorum. İnşallah Rabbim böyle felaketleri bir daha bize yaşatmasın diyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Gününüz hayırlı bereketli olsun. Sevgili canlar, Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Teşekkürü borç biliyoruz. Bu güzel konuşmaları için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgili canlar, çok kıymetli konuklar, sevgili muhtarım.